Yukarıda verilen işlem şemasının basamaklarını soldan sağa doğru takip ederek doğru sonuca ulaşan biri A harfinin yazılı olduğu daireye hangi sayıyı yazmalıdır? Hepsini A kök B şeklinde yazalım arkadaşlar. Kök 48 4 kök 3 olduğu için eksi 4 kök 3, 108 6 kök 3, 27 3 kök 3 olduğu için eksi 3 kök 3 olarak yazılacaktır. Şimdi soldan sağa doğru işlem sırası takip edeceğiz. Eksi 4 kök 3 ile 6 kök 3'ü toplarsak buraya 2 kök 3 yazılır. 6 kök 3'ten eksi 3 kök 3 çıkarırsak arkadaşlar eksi eksi artı olacağı için 6 artı 3'ten buraya da 9 kök 3 yazılır. Bu durumda çarpma işlemi yapılacağı için 2 kök 3 ile 9 kök 3 çarpacağız. 2 kere 9 18, kök 3 çarpı kök 3 3, 18 çarpı 3'ten A dairesine yazılması gereken sayının 54 olduğunu görmüş oluruz.